Olmuş bu hafta biz yokken.
Hadi. Show me your way bro. Yeah.
Kameramızı alalım abi.
Selamlar YouTube.
Arkadaşlar sonun odasına geldi bugün.
Yani birinci olduğumuzda ama kaç dedin?
otuz yedi bin beş yüz doları on beş kişiye bölüyor. iki bin beş yüz geliyor. Sana ödül yok galiba.
otuz...
Var ya, olmaz olur mu?
On ne oldu şimdi lan? Bir dakika dur bakalım.
Sayılıyor. Kemal de oyuncu sayılıyor.
Tamam.
on dört on beş demiyor mu orada?
Tamam alacaksın alacaksın tamam.
Tamam lan alacaksın.
Kapatıveririm yayını ha. Yüzüm düştü yemin ediyorum. <laughs> Bir de hesap makinesi bak şurada aç.
Adamların içine içine koşarım. Kutuyu alsana.
Aldım abi.
Bu senin A P alman lazım.
Teşekkür ederim. O elini indir. Yayını da takip ediyorum.
Pardon.
Where are you from?
Frankfurt'ten ναι, αλλά έχω σίγουρα δύο Τούρκους μαζί μου.
Oğlum ne diyorsun amına koyayım? İngilizce koy. English, English mal.
Λε, λένε account, πώς γίνεται αυτό;
Kayo. Anana kayo.
Nasıl ya kral?
Ulan Fero kopardı ya.
Allah yine yaptı.
Yine yaptı ya.
Evet abi. Evet abi.
O nasıl bıçak lan öyle?
Elini aldı. Baba ne yazıyor?
Bıçak değil o, şey yok.
Ne bu? He? Ne bu? Ne skili bu?
Skili skili.
Ya anladım ya, ne skili yani onu soruyorum.
yeni, Yeni hero, yeni hero.
Kayon'un. Kayon'un işte.
Allah Allah! Ya Rabbi ya Resulallah!
Bu Valorant Var ya.
Çağrı.
Ben de Jet ultisi zannettim. Oğlum anladım Kayo, yeni hero geldi zaten. Yeni skili bu. Evet anladım.
Ya Abi.
Ne skili? Ne yapıyor?
Abi, abi yeni hero, yeni hero.
böyle Saplandığı yerine.
Ama herkes aynı anda konuşsun. Bir dakika, herkes aynı anda konuşsun.
Silence atıyor Çağrı. Silence atıyor.
Öbür türlü anlıyordum.
Herkes yeni hero.
Bıçak atıyor bıçak.
Alan silence'ı kanka. Ben
arkadaşlar lütfen, uzun bir yayın olacak. Lütfen arkadaşlar.
Valorant yeni çar gelmişti ya.
yani Erkenden birbirimizi yormayalım. Lütfen bak, rica ediyorum.
Kabzasıyla adama vurunca öldürüyorsun.
Yeni sezon hero'su abi bu.
E, tamam siz o zaman böyle şakalar yapmaya devam edin o zaman. Bak ben size ne yapıyorum.
Tamam.
Zorbalık yapıyorum.
Ben yapmaya geliyordum aynısını, yemin ediyorum bak.
Oğlum skill atamaması çok O P lan o.
arkadaşlar.
Eray, Eray, Eray.
Ne zaman E T S oyuncağı Çağrı?
Bassanıza, o neydi?
Alacağım ya bir tane direksiyon.
Alo. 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 Kanka açacağım açacağım. elli abone kanka bana da.
Alo. Alo.
Alo. Bir seti lan. Yayın açmıyorsun.
Alo.
Sen yayın.
Abone butonum var oğlum.
Alonu sikim, alonu sikim, alonu sikim, alonu sikim. Sus artık sus.
O Çaça Omegle'da.
Kim üzdü seni? Anan seni üzdü. Anan amına koyar.
Niye
Dönüşeceğim.
Hey sen. Genelde nasıl insanlardan hoşlaşırsın?
Seni hiç alakadar etmez.
Bu yeni patch mi lan? Batuhan.
Evet, evet. evet. Jack Sparrow geldi.
Giriyor muyuz? Girdim! Allah!
Bu ne ya?
Rahat tayfadandım ben abi.
Ben üç kere gittim, iki kere girdim. İkincisinde böyle cüzdan telefon gittim. Bırakacak yer bulamadım.
Ee?
Güvenliğe dedim ki ya bırakabilir miyim dedim. Yok almıyoruz dedi. Tamam dedim, geri döndüm. Çay içtim sahilde, eve geldim.
Oha.
E sikerim değer mi ya? Vallahi billahi değmez abi.
Kanka ya.
Elon Musk tweet atmış, Samet'in anasını s**.
Kim yazdı onu?
Elon Musk <laughs> kim yazdı diyor.
Nereden okudun? Orospu çocuğu nereden okudun? Bulun banlayın. Bulup ben anasını
Bulup banlayın diyor. Bulup banlayın diyor. Bulup banlayın.
Ay bir de hareket edemiyor.
Kafası çok komik abi.
Ne böyle sanki boyun felci geçirmiş sanki burada.
İyi yayınlar Katman Dates remix yaptım, umarım beğenirsiniz. Acemice yapıyorum, profesyonel değilim.
Emre'cim çok teşekkür ederim. Bakarız şimdi. Şimdi bakarız.
Alright. Woo! Sne. Koş. Kipnas. Tıknas.
Anki mi be?
Bu ne yapıyor ya?
Ama bizde şans olsa zaten.
İndirimler bitti mi lan?
Olsa zaten bir şeyler güzel gider değil mi? Bir sikimde doğru gitsin bu arada.
<laughs> Oha çok iyi.
Oo M N T.
Klasik Batuhan.
Bir şey yapmıyor.
Gururumuz M N T de video editlerinde artık dedikodu olmuş buralara. Hadi bakalım.
Ama abi her her oyun her oyun böyle kötü oynuyor ya.
Bir şey yapmıyor.
Karaman.
Hey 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 hey. Brimstone, come with me on A.
Çağrı, bir şey
Brimstone, can you smoke there?
Söyle Nesrin Nesrin söyle söyle.
no, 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 no.
Batuhan videoda fazla bana maruz kalmış gibi değil mi? İlk başta ilk vuramıyor kolsuz, sonra bir de ikileme yapıyor. Bak bir daha al başa.
Alayım.
Anladın mı? <laughs> Abi çok komik. Ben kendime benzettim.
Aşırı komikti. Dur bakalım. Acayipti. Bir bakalım ondan sonra o zaman.
Oo Mehmet'e neler yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum, bir şey yapmıyorum.
Hey hey.
Nesin sen hepimize bulaştırdın bulaştırdın bu ikilemeyi. Harbi söylüyorum.
Vallahi ya sorma ya. Vallahi ya, sorma ya.
Herkese bulaştırmış kanka.
Kanka kanka.
Ne, ya. Dinlemek isteyen ya. Dinlesin ya.
Hey hey hey. Brimstone, come with me on A. Brimstone, can you smoke there? Ah, no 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 bak.
Yes.
Smoke there and we go heaven.
Yes.
Can you smoke?
İstanbul.
Yes.
We go heaven. Go bro.
Artık yavaştan girelim. Ortam akıyor arkadaşlar.
Çağrı Bey abi bu mesajı okursan abone olacağım. Yunus Emo hoş geldin. Okudum kanka.
Ortam akıyor. Bizi bekliyor ortam.
Okulum ustam.
Lan senin yaşın kaç? Siktir git. Yasak sana. on sekiz yaş üstü evet. Çık çık. Çık. Siber alem.
Oğlum yasak lan.
Oğlum burası siber alem. Burada nereden bulacaklar da bilecekler on ikiden sonra müzik dinlediğimizi. Böyle böyle dans edeceğiz oğlum. Böyle böyle dans edeceğiz.
<laughs>
Burada bile buldular. Burada bile buldular.
Ali kardeşim yaktı amına.
Eyvallah kardeşim benim. Sağ olasın. Namaste.
Bu gece son.
Lan sen ne içiyorsun? Ne içiyorsun? Ne içiyorsun sen sen?
Olaya mı içiyorsun lan orası?
Bana bakın lan.
Tek parça var.
O yirmilik de senin elinde yetmişlik gibi mi duruyor? Bana böyle geldi lan.
Ya bu şeylik.
Düğün arabası önünü kesiyor gibiyim amına koyayım.
Ben de geliyorum arkadan, ben de geliyorum.
Ben de bekle.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin yüzde yüzünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Yüzde yüz mü? Hiçbir fikrim yok.
Ananı sikeyim nereye gitti?
Nereye gitti lan o? Yakalayın onu. Bana bak ulan.
Ya bu tır yarışından ben ne istiyorum ya?
İleriden geçiş vardır illa, ileriden.
Bunu biz de oynayalım diyecek Rez. Evet oynayalım.
Geçiş vardır, bas bas.
Yakala yakala yürü.
Zeki çıktı amına koyayım koş.
Sonra adam gelip demesin sen de takım sahibisin
bu adamların top tier'ı zaten. Bizim Türkiye'den top tier almamıza izin vermemişler sonuçta, anladın mı?
Takım sahibi olmanın bir şey bir şey yok ki.
Nasıl yani ya takım sahibi?
Takım sahibi olmanın bir numarası yoktu ya.
Ne atayım isterseniz banka hesabını.
Kemal.
Olmuyor.
Tam silahını alabilirsin bence. Dürbünü kapat gözünü seveyim ya.
Ya of ya. Ben
Aa Nesrin Nesrin. Nesrin. Nesrin.
Benim benim.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Bu hafta katmandan iki yayıncıyı sokmuşuz, güzel. Mete önümüzdeki hafta senin de burada olman lazım artık. He.
Telefondayım.
<laughs> Ya siktir git ya. <laughs> Telefondayım diyor.
Ya of ya, ben bunu niye hep buraya atıyorum? Bombayı kurdum kurdum.
Allah'ım ya.
Ya kes sesini be. Dedim dedim.
Sage çok tatlı.
Ya.
Öyleyimdir.
Sen değilsin dedim, öyleyimdir diyor. Al işte.
Öyle
Bak bak sen sinir mi oldun ona?
Ya biz onunla hep kavga ediyorduk o yüzden.
Kim ki o?
Tanımıyorum. Oyunda biri işte, ben bağırıyorum. Ben bağırarak konuşuyorum ya birazcık. Sürekli bana laf söylüyordu.
He.
Sen niye böylesin falan diye. Sürekli beni eleştiriyordu falan. Aşağılıyordu. Ben de gıcık olmuştum.
Ne diyordu? <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Onun nickname'i neymiş ya? Bir ver de ekleyelim bari.
Bana benzettikleri miydi o?
Evet evet sesini sana benzetmişlerdi.
Arkadaş e, oldunuz mu arkadaş?
Sonra birbirimize, sonra o beni ekledi. Ben de kabul ettim falan. Beni sesliye çağırdı.
He.
Ondan sonra konuştuk, geri barıştık. Bundan sonra oyunlara girelim dedik öyle.
Harbi miymiş? Ne, o neciymiş?
Bilmiyorum neci olduğunu. Sonradan pişman oldu galiba. Bana çok yüklenmişti. Ya o sevgilisiyle girdi, tamam mı oyuna?
Senin yayıncı olduğunu biliyor muydu peki?
Bilmiyordu galiba. Bilmez yani bence. Neyse o sevgilisiyle beraber oyuna girmiş ya. Oyunda kız sesi duyunca bir anda şey oldu. Bir böyle bir bana sataşası geldi.
Ha, anladım. Neyse seni harbiden üzerler bak. Dikkat et o seslilere bağlanırken.
<laughs> Tamam sonra anlaştık, barıştık ama sıkıntı yok.
<laughs> İyi bari. Kalk da görelim mi? Kalktım ya oğlum. Kaç kere götüme bakmak için mi kaldırayım?
Bir koltuğa uzansana ya abi. Özlendi.
Buraya böyle oturuyorum bak. Böyle oturuyorum buraya bak. Böyle oturuyorum. Açıyorum bacaklarımı. Zapi.
Allah! Allah!
Oradan gözüküyor mu lan?
Maşallah o ne ya?
Yemede yanında yat. Açlık bir alana verseydi şansımız olurdu da. Siz yok. Hadi. Sen oraya gidersin ama hadi ne hadi. Ben de annenin yanına gidiyorum. Git bak bakalım. Gel oraya gel oraya oraya. Hemen kontrol et anneni. Hadi diyor ya bir de at yarra. İt oğlu it seni.
Bir düşman kaldı.
Ha siktir ya. Bozgun.
Sürekli yeniliyorsun.
Herkes sana çok seviyor.
Beni oynatmıyor.
Sizler de bakın geleceğin ebeveynleri. Sizlerle konuşuyorum.
Efendim Pelin.
Sizlerle konuşuyorum, sizlerle görüşüyorum. Eğer ki o çocuğu böyle sağa sola aman ne yaparsa yapsın bana ne şeklinde yetiştirecekseniz, çocuğunuz abidik gubidik hareketler yapacak seviyeye gelecekse Ben sizden rica ediyorum efendim, lütfen kondomunuzu kullanın.
yapacak.
Teşekkürler.
Kondom.
Geldim, ne dedin?
Seni sevmeyi
Abi bu yarrağı susturur musun Abi sabah gece on iki.
Arkadan şurada güzel ki bu yarrağı susturur musunuz diyor. <laughs> O taraf da tam zorba yani. Orası da tam zorbalar mekanı yani. Burada da öyle. <laughs> Burada da bir insanın yaptığını kimsenin bizim ekipte de yok abi öyle.
Evet. Batuhan mesela.
Şarkı söylüyor, bağıra bağıra, çağıra çağıra. Abi ben bu adamı daha kime şikayet edeceğim abi ben bu adamı?
Ali dur Ali. Kemal söyleyecek.
Güzel olmuş. Ee...